Arkadaşlarım, ben yine bir sürü alışveriş yaptım. Bugün Salzburg'da size tanıtayım. Kışlık botlar aldım kendim arkadaşlarım. Böyle çizme aldım kışın. Çok güzel değil mi arkadaşlarım? Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Ben Kayseri sucuğunu çok seviyorum. Tut. Ay nazar değdi bak, düştü yere. Allah'ım yarabbim. Kayseri sucuğu aldım arkadaşlarım. Böyle şey aldım, tatlı aldım. Böyle çerez aldım kendime. Böyle şey aldım, pide aldım. Kendime cüzdan aldım arkadaşlarım. Bir sürü Türk maskesi aldım. Bir sürü maske aldım arkadaşlarım. Bak böyle çekeyim. Böyle sade aldım. Bir sürü. bir, iki, üç, üç, dört. Nazar değişti. dört, beş mi oluyor arkadaşlar? beş, altı mı oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maske almışım. Yanlış saymışım. Bir sürü maske aldım arkadaşlarım. Şimdi korona çok arttı diye. Böyle su bardakları arkadaşlarım. Böyle benim oğlana bir şeker aldım. Türk şekeri. Böyle kendime spor. Bak bugün hep bende nazar değiyor arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Canım arkadaşlarım, böyle kendime spor ayakkabısı aldım. Bak daha ne güzel şeyler aldım. Canım arkadaşlarım. Bak kendime güzel bir kışlık ceket aldım. Nasıl yapacağım ben bunu arkadaşlarım? Bir yere atsam. Bakın uzaktan. Bir dakika canım arkadaşlarım, ben halledeceğim size. Bakın böyle uzun bir ceket aldım. Böyle kendime bavul aldım. Canım arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum canım arkadaşlarım. Bak bir de böyle karabiber, tuz. Böyle set aldım arkadaşlarım. Böyle şey içine koyuyorsunuz tuzunuzu, karabiberinizi falan. Çok güzel bir set arkadaşlarım. Başka bir şey almadım. Kendime cüzdan aldım işte böyle. Bayağı bunlar çok güzel arkadaşlar. Böyle eve misafir geldiği zaman bardak seti çok güzel oluyor. Canım arkadaşlarım, bu çerez çok hoşuma gidiyor. Bayağı maske aldım. En sevdiğim zeytini, en güzel zeytin bu. Bundan başka zeytin almayın. Mavi kutulu olduğu zaman çok güzel oluyor canım arkadaşlarım. Böyle pide aldım, tatlı aldım. Kendime mavi böyle spor ayakkabısı aldım. Beni biliyorsun, ben spor ayakkabı hastalığım var. Beni tanıyorsunuz arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Sizi çok öpüyorum canım arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Ciao Bella.